Geleneksel düğün organizasyonu başladı. <laughs> Bunu... Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Biri bana dedi ki arkadaşlardan video çekiyor musun dedi. Ben onun için yani ben sonradan çekecektim videoyu. Ama haberim yokmuş çıktı pampa. Birdir resim bir saniye çek çektim. Abi Ankara düğün evlerine benzedi yemin ediyorum. Yine toplandık.
Bu eğitim çalışıyor.
Yandaş firmadan olsa da aramıza aldık. Evet Doğukan Bey.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyiz.
Organizasyon için her şey için teşekkür ederiz abi.
Daha yeni başladı oğlum. Daha yemekler geliyor.
Bu eğitim farkındalıktır abi. Başka bir şey söylemiyorum.
Kalite tesadüf değildir. Boşuna gelmedik. Yani
Bu çocuğu tanıyor herkes. <laughs> iki bin on dokuz Mart'tan evrak verdi bana. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Evet, kimleri görüyoruz?
Yakın çekim mi alıyorsun?
Evet bebeğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Nasılsın Medet'ciğim?
İyi, gördüğün gibi öğrencilerle bugün bir araya geldik. Ha, ne güzel.
Öğrencisiyle bir araya geldi.
Aynen bu kadar ama.
<laughs>
Ama şey var, Covid var biliyorsun. Değil mi Doğukan'cığım?
Abi ne yaptın ya?
İyiyim, sen ne yaptın? Kaan.
Merhaba abi.
Yemek videosunu çek. Kaan dur, ye- video çekeyim, yemeğe sonra iyi.
Bize bir yarım var.
Ya biz, ya üç kişisin otur, zaten yirmi kişi ol, otur, otuz kişi ol, fark etmez. Allah verdikten sonra biz kim miyiz ki bölüşmeyelim? Bu da <laughs> gelinle beysin. Avukatımız.
Mellim. Ay gaga. Gene, gene.